Anneciğim. Bebeğim. Hadi uyan. Hadi uyan anneciğim. Günaydın.
Rüyaymış.
Neymiş o rüya olan?
Babamı gördüm. Sen de vardın. Üçümüzdük. Çok güldük, çok.
Hadi bakalım uykucu. Yiyecek bir şeyler alalım. Karnımızı doyuralım hadi. Önce karnımızı doyuralım.
Sonra
Sonra iş bulmamız lazım. Para kazanmamız lazım.
burada mı kalacağız? Burası çok pis.
Annem, bebeğim. Şimdi bizim seninle anne oğul konuşmamız lazım. Ama öyle küçük çocuk gibi değil. Delikanlı gibi. Benimle konuşur musun?
Hı hı.
İşte benim oğlum. O zaman önce kahvaltı edecek bir şeyler alalım. Karnımızı doyuralım. Sonra da konuşalım, olur mu?
Tamam.
Geç anneciğim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kızım, buyur.
Ben 100 gram peynir alabilir miyim? Biraz da zeytin olsun.
Zeytin ne kadar?
O da 100 gram olsun.
Adı ne?
Adım Aşık. Aşığını kaybetti. Benim hanım kafesi temizlerken kapısını açık bırakmış. Aşık da pır uçtu gitti. Muhabbet kuşları çift yaşar ya, döner diye bekliyor aşığını. Sevdin mi aşığı?
Çok güzel.
Al senin olsun. Benim hanım da astım çıktı. Alerjisi falan var işte. Ben de buraya getirdim. Aşığı da gidince yapayalnız kaldım aşık. İsterseniz alın.
Al bakalım.
Maşık.
Şimdi sen soruyorsun. Neden o pis minibüste kalıyoruz? Niye eve dönmüyoruz diye. Ama dönemeyiz.
Neden?
Çünkü baban çok uzun bir süre yanımızda olmayacak. Vedat da bizim peşimize düşecek. Değil mi?
Hı hı.
İşte o yüzden eğer eve dönersek bizi bulur. Babaannene, amcana zarar verir. Anladın mı?
Hı hı.
O yüzden sen ve ben, anne oğul yolumuza devam edeceğiz. Ondan kaçacağız. Hem biz seninle bu yola bu yüzden çıkmadık mı? Ondan kaçmak için. Kaçtık da başardık.
Başardık mı?
Başardık tabii. Ama şimdi bizim seninle iş bulmamız lazım. Amcanlar bizi aramaya çıkmıştır. Eğer bizi bulurlarsa eve götürmek isterler. Ama biz bunu yapamayız. Babam bizi bulana kadar.
Bir daha onları göremeyecek miyiz?
Göreceğiz anneciğim. Ama biraz uzun sürebilir. Hadi ye yemeğini bir tane.
Ama sen yemedin.
Yedim ben. Hem bak, Maşuk da yiyor.
Anan Ayşe'ye de döner gelir belki. O zaman öterlermiş.
Belki. Kanatlanır, uçar yanına konar. O da uzun uzun öter. Ben gazetedeki sekreterlik ilanı için aramıştım.
He, bir dakika. Telefona bir baksana. Sekreter için araylar abi.
Alo.
Merhaba, sekreterlik ilanı için aramıştım ben.
He, aldık biz sekreteri ya.
Anladım.
Buyurun Sepet Market.
İyi günler, ben gazetedeki kasiyerlik ilanı için aramıştım.
Kasiyerlik tecrübeniz var mı?
Yok. Hadi anneciğim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Anne.
Annem.
Gece kaldığımız ağaç ev gibi bir yer var ya.
Hı hı.
Oraya gidelim.
Neden?
Babam oraya gelecek. Biliyorum ben.
Hadi anneciğim yürüyelim. Anneciğim. Bakayım sana bir. Benim seni yıkamam lazım. Ama nerede?
Hamama mı gideceğiz?
Hamama gidemeyiz ki. Hem orada bizi tanırlar. Hem de sen kocaman adam oldun. Ben seni kadınlar hamamına sokamam. Erkeklere de ben giremem.
Babam olsaydı ben babamla giderdim.
Keşke. Baban olsa çok güzel olurdu. Ama biz seninle bir çaresini buluruz. Öyle değil mi?
Serender miydi oranın adı?
<laughs> Serender. Ne yapacaksın ki sen orayı?
Babam geldi mi diye bakacağım.
Olur gideriz. Seninle bir yaramazlık yapalım mı?
Nasıl bir yaramazlık?
Banyo yapmak gibi. Hadi gel. Sen beni burada bekle, tamam mı?
Ula ula. Ula ula. Ula ula. Ula ula. Siyah siyah. Siyah siyah. Al. Siyah siyah.
Affedersiniz. İsterseniz ben çıkayım.
Yok siz çalışın.
Peki.
Acele etmemiz lazım.
Yakalanırsak ne diyeceğiz?
Yıkanıyoruz diyeceğiz. Pardon. Banyoyu temizleyebilir misiniz acaba? Tabii efendim.
Al oğlum. Dikkat dikkat. Al oğlum. Dikkat dikkat.
Hadi anneciğim çabuk. Maaşı alırım bekle.